Arkadaşlar merhabalar. Size şimdi MEGAP hissesinin analizini yapacağım. Bu bir yatırım tavsiyesi değil. Eğitim amaçlı bir çalışmadır. Öyle düşünün. Şimdi aylık grafiği açıyoruz ve şu an fiyat nerelerde ona bakıyoruz. Ona baktıktan sonra da e, yataydaki e, direnç ve desteklerimizi başlıyoruz e, çizmeye. Evet, şu bölgeler destek direnç olarak çalışmış. Evet, bunları yaptıktan sonra e, daha da irdeleyeceğiz hissemizi. Şimdi e, bir ana trendimizi çizelim. Ana trend desteği. Evet arkadaşlar, bakın bu e, iki bin on iki senesinden günümüze kadar e, olan ki e, görüntüsü bu hissenin. Şu an bir e, düşüş aşamasında. Zaten e, hisse bakın e, iki bin on altı tarihinde sıfır yirmi bir mertebelerindeymiş bu hissenin değeri ve şu an beş elli üçte. Yani yaklaşık e, dört yılda kendini beşe katlamış. Evet, şimdi biraz daha irdeleyeceğiz. Haftalık bazdaki görüntümüz bu şekilde. Evet arkadaşlar, şu an iki yirmi üç seviyesi son derece kuvvetli bir destek konumunda. Diyeceksiniz ki iki yirmi üçe kadar yaklaşık, e, yüzde ellilik bir, e, düşüş marjı var. Böyle bir şey gerçek olabilir mi? Elbette olabilir. Çünkü ana trendimiz bizim bir liralardan geçiyor. Yani, e, insanların aslında ortalama maliyetleri, e, uzun vadede bir, bir buçuk seviyelerinde. E, bahsettiğim tabii şahısların değil, e, balinaların maliyetleri, e, buralarda. Şimdi biraz daha irdelemeye devam edeceğim. Günlük bazda bakıyorum şu an. Şöyle bir görüntü var.
Evet, bir de şu düşüşüyle şu yükselişe arasına Fibonacci düzeltmelerini koyalım. Daha hassas bir çizim olsun diye bütün iğne uçlarından yakalamaya çalışıyorum grafiğimi. Evet, beş altmış seviyesi bu hissenin şu an itibariyle direnci konumunda. beş altmışı geçerse bir sonraki direnci yaklaşık yedi on dokuzlar olacak. beş altmış önemli bir seviye. Buranın yukarısı da gidemediği müddet içerisinde bakın şöyle hamleler yapabilir hisse. Buralara düşüp tekrar yükselip şu şekilde yılanlar yapabilir. Bu hissenin e, eğer bu hisseyle uzun vadede, orta vadede ilgileniyorsanız buralar asla alım yeri değil. Bu hissenin gerçek alım yeri şurası arkadaşlar, bir altmış dört veya bilemediniz iki kırk seviyeleridir. Bu seviyeleri görmeden bu hisseyi ben şahsen portföyüme eklemem. Hatta biraz daha senaryo çalışalım. Şöyle işlemler yapabilir bu hisse. Dediğim gibi beş altmış seviyesi şu an direnç. Buraya atlarsa yedi on dokuz ihtimali var. Şimdi bunu e, bir de e, hacim indikatörümüze bakarak değerlendirelim. Evet, bakıyoruz. Tepe tepe, bakın burada bir uyumsuzluk varmış. Şöyle göstereyim size.
Bakın bu tepeyle bu tepe arası, ama hacime baktığımızda hacimde bir düşüş var. Bunun buradan satış e, yiyeceği bariz belli. Satışı yemiş. Evet, tekrar yükselmiş ve şu an düşüşte. Şimdi şuraya bakıyoruz. Şurası dip, ikinci dibin nerede oluşacağı, burada mı oluşur yoksa bu nokta mıdır? Burayı izlemek lazım. Onun için karar vermesi zor. Ama dediğim gibi şu beş altmış seviyesi bizim için çok önemli. Kritik. beş altmışın üzerinde yedi on dokuzlar buranın hayali kurulabilir. Ee, şahsi fikrimi sorarsanız ben bu hissenin bu mertebelere e, varabileceğini şu etapta düşünmüyorum. Ama mümkün mü? Elbette mümkün. beş altmış çok önemli. Burada tutunamadığı müddet içerisinde, yani kendini buranın üzerine atamadığı müddet içerisinde üç elli, iki kırk, bir altmış dört şeklinde aşağılara doğru süzüle süzüle geleceğini tahmin ediyorum. Bu eğitim çalışması asla yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Videoma, e, YouTube kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hatta size e, şurada bir şey de yapayım. E, kendi Telegram grubumun linkini paylaşmak istiyorum. Evet arkadaşlar. Telegram grubumun linki de bu şekilde. Hatta daha okunur bir e, yere koyalım. İlgilenen arkadaşlar varsa beni Telegram grubumdan da takip edebilirler. Evet, adresimiz budur arkadaşlar. Büyütelim. Telegram'da bu şekilde e, yazdığınız zaman grubumu da bulabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.